Yola giderim yaya, yola giderim yaya, yol sonu kazan kaya, yol sonu kazan kaya. Yer köye varamadım, yer köye varamadım, geliyorum sarı kaya, geliyorum sarı kaya. Nazlanma gel azıcık, damardından yola çık, gönlüm hep sende kaldı, adı şirin Aydıncık. Nazlanma gel azıcık, damardından yola çık, gönlüm hep sende kaldı, adı şirin Aydıncık.
Bu videomda sizlere Yozgat'ın Aydıncık ilçesinde yetiştirilen ve endemik bir tür niteliğinde olan bağrıbütün veya diğer adıyla yermuz olarak adlandırılan kavun çeşidi hakkında bilgi vereceğim. Yozgat'ın Aydıncık ilçesine özgü bir kavun çeşidi olan bağrıbütün yöre halkı tarafından yermuz olarak da adlandırılır. iki bin yirmi yılında coğrafi işaret tescili alarak bu yörenin en önemli ürünlerinden birisi haline gelmiştir. Peki bağrıbütün neden diğer kavun çeşitlerinden farklıdır? Çünkü bağrıbütünün tadı, aroması, iklim ve yetiştirme şartları diğer kavun çeşitlerinden tamamen e, ayrılır ve bu bölgelerde yetiştirilmesi oldukça zorlaşır. Bağrıbütünün tadına e, ve aromasına baktığımızda en belirgin özelliği kavun ve muz arasında e, bir tada sahip olmasıdır. Bu eşsiz lezzet sayesinde yer muzu adını almıştır. Diğer kavunlardan ayırt eden en önemli bir özelliği de olgunlaşmış meyvelerin kendiliğinden daldan koparak ayrılmasıdır. Bu sayede ham ve olgun meyve kolayca birbirinden ayrılır. Eğer tarla düzenli bir aralıklarla kontrol edilmezse kopan meyveler bir süre sonra bozulup çürüyebilir. Bağrıbütünün görünümüne baktığımızda kabuğu sarı renkte ve dilimli bir yapıdadır. Meyve eti ise turuncu renktedir. Az sulu ve ince kabukludur. Sulu olup olmaması sulama sıklığına da bağlıdır. Düzenli sulama yapılırsa sulu bir nitelik kazanabilmektedir. Seyrek sulamalarda e, meyve daha unlu ve tatlı bir özellik kazanır. Bazı çeşitler olgunlaşma öncesi yeşil, olgunlaştıkça sarı rengi bürünür. İlk meyveler oluşmaya başladığında tüylü bir yapıdadır. Meyve irileştikçe tüylü yapı kaybolur.
Peki neden bağrıbütün olarak adlandırılır? Meyvenin içindeki çekirdeklerin birbirine yapışık olması, yumurta büyüklüğünde bir şekil oluşturması, bunun da meyve kısmına yapışık bulunması ve kesildiğinde tek parça halinde çıkması nedeniyle bu ismi almaktadır. Yani çekirdekleri bir bütün olarak meyve kısmına tamamen yapışık e, durumdadır. Dilimlediğimizde birbirinden zor ayrılır. Ayrıca Başlık Mahallesi ve bazı köylerde bitişik anlamda bağrı bitik olarak da isimlendirilir. Servis edilirken dilimleri tek tek kesilir ancak ortası bütün bırakılır. Aslında bu sunum şekli de adının kaynağı olarak nitelendirilebilir. Daha önce de söylediğimiz gibi e, bu kavun türü Aydıncık yöresine özgü bir üründür. Başka yerlerde yetiştirildiğinde genetik yapısı değişerek normal kavuna dönüşebilir. Bu durum coğrafi işaret tescili almasındaki en önemli nedenlerden birisidir. Bağrıbütün kavunu andromonoik çiçeklenme özelliğine sahiptir. Yani bir bitki üzerinde erkek çiçeklenmenin yanı sıra erselik çiçekler de bulunmaktadır. Erselik çiçekler meyve meydana getirirken erkek çiçekler ise tozlanma için polen kaynağıdır. Tat ve aromasına baktığımızda kavuna benzer şekliyle dikkat çekerken tadı ve aroması muz tadını andırır. Bu benzersiz tat nedeniyle de yörede yer muzu adıyla da bilinmektedir. Koku ve doku özelliklerine bakacak olursak kokusu, tadı ve dokusu diğer kavun türlerinden tamamen farklıdır. Kendine özgü bir lezzet profiline sahiptir. Elimize aldığımızda yoğun bir kokunun varlığını kolayca hissedebiliriz. Parfüm keskinliğinde bir kokusu vardır. Bağrıbütün kavunu, namı diğer yer muzu, Bozok Üniversitesi Ziraat Fakültesi ve Aydıncık Belediyesi işbirliğiyle yürütülen çalışmalar sonucunda iki bin yirmi yılında Yozgat Aydıncık Bağrıbütün Kavunu adıyla coğrafi işaret yani menşe adı tescili almıştır. Coğrafi işaret tescili ve belediye çalışmaları sayesinde yöre üreticilerinin talebi e, gittikçe artmış, ekim alanları da e, artış göstermiştir. Bu benzersiz ürünün ekim ve hasadı nasıl yapılır peki? Ekimler genellikle Mart, Nisan aylarında yapılır. Bazı durumda Mayıs ayına da e, kayabilir. Hasat dönemi Temmuz sonu ile Ağustos sonunu kapsar. Bazı durumlarda geç ekimlerde olabilmektedir. Mesela Haziran ayı, Haziran ayının ortasına kadar da yapılabilmektedir. E, damla sulama sistemi ile sulandığında daha kaliteli ve homojen meyve elde edilmektedir. Hafif, killi, milli topraklarda iyi yetişir. Daha önceleri sadece sofralık üretim yapılırken tescil ve tanıtım faaliyetleriyle ticari amaçlı üretim yaygınlaşmaya başlamıştır. iki bin on üçte bir dekarla başlayan üretim daha sonra on dönüme ve bugün yüz dönüm üzerine bir artış göstermiştir. Pazar fiyatı ise iki bin beş yılı fiyatlarıyla kilogramı otuz beş kırk lira civarındadır. E, dekara ortalama iki ton e, dolayında verim e, verir.
Aydıncık üretilen bağrıbütün sadece yörede değil, İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlere de ulaşmaktadır, ulaştırılmaktadır. Ancak raf ömrü, pazar süreci oldukça kısadır. üç dört gün içerisinde tüketilmesi gerekir. Aksi durumda hızla bozulmaktadır. Bu durum pazarlama ve uzak bölgelere ulaştırılmasında en önemli engellerden birisidir. Bir diğer dezavantajı ise meyve büyüklüğüdür. Meyve büyüklüğü diğer kavunlarda olduğu gibi fazla ağırlık ve çapa erişememektedir. Ortalama iki üç kilogramı geçmeyen boyutlarda e, olmaktadır. Tadı ve aromasıyla son derece güzel ve eşsiz bir e, ürün olan bağrıbütün kavunu Aydıncık yöresinin simgesi haline gelmiştir. Yapılacak bilimsel araştırmalar ve ıslah çalışmaları ile orijinal yapısı bozulmadan meyve kalitesi ve büyüklüğü daha da artırılabilir, geliştirilebilir, önemli bir ekonomik kazanç ürünü haline getirilebilir düşüncesiyle hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bir başka videomda buluşmak dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum.
Yola giderim yaya, yola giderim yaya, yol sonu Kazankaya, yol sonu Kazankaya. Yer köye varamadım, yer köye varamadım. Geliyorum Sarıkaya, geliyorum Sarıkaya. Nazlanma gel azıcık, damardından yola çık. Gönlüm hep sende kaldı, adı şirin Aydıncık. Nazlanma gel azıcık, damardından yola çık. Gönlüm hep sende kaldı, adı şirin Aydıncık.